Gençler selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Türev testlerinin çözümlerine başlayalım. Polinom tipi fonksiyonların türevlerini alırken üssü başa getirip bir azaltacaksın. Yani burası üç tane x kare olacak. iki başa gelecek, bir de önünde dört varsa sekiz. ikiden bir azaltırsan x üssü bir yani x olur. Sabit sayının türevi de sıfırdır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. X üssü dördün türevi dört tane x küp. X küpün türevinde üssü başa getir ve bir azalt. X karenin türevi yine aynı mantıkla iki x. X'in türevi artı bir. Sabit sayının türevi de sıfırdır. Türev fonksiyonunda x yerine bir yazacak olursan cevabımız bu dört sayının toplamıdır. Bu da arkadaşlar on olarak gelir. A şıkkı. Üçüncü sorumuza bakalım. F sıfır, x yerine sıfır koyacak olursan gider gider. Eşitliğin sol tarafı iki a eksi bir. Sağ tarafında ise türevini alıp iki yazman lazım. F türev x, ikiyi başa getir. Bir de önünde a varsa iki a x. X'in türevi birdir. Önündeki sayı a olduğundan a ile çarptım. Sabit sayının türevi de sıfırdır. X yerine iki yazacak olursam dört a bir tane daha f türev iki beş a'ya eşit ve beş a'nın da iki a eksi bir olduğunu biliyorum. Haliyle iki a'yı karşıya atarsam eksi bir üç a, buradan a sayısı eksi bir bölü üç olarak gelecektir. Haliyle türev fonksiyonunda a gördüğüm kısmı eksi bir bölü üç yazarsam burası eksi iki bölü üç x eksi bir bölü üçe eşittir. X gördüğüm kısma da bir koyacak olursam cevabımız eksi üç bölü üçten C şıkkı. F türev sıfır ve f birin bir sayı olduğu biliniyor da neyi eşit ve bunu nasıl bulabilirim? İlk başta arkadaşlar benim aklıma x yerine bir yazmak geldi. X yerine bir yazarsam bak şimdi eşitliğin sağ tarafı f türev sıfır f bir artı iki olarak gelir. Haliyle f birler gider. Sol taraf sıfır, sağ taraf ise f türev sıfır artı ikidir. ikiyi karşıya gönderecek olursan buradan f türev sıfırın eksi iki olduğu çıkacaktır. O halde gidip fonksiyonda yerine yazacak olursam fx fonksiyonu eksi iki tane x'in karesi F bir tane x artı iki eşittir. Pekala, elimdeki tek malumat f türev sıfır eksi ikiye eşit. O zaman ilk başta f türev x'i bulalım. Burası da eksi dört x artı f bire denktir. X gördüğüm kısma sıfır koyacak olursam burası gitti. Yalnızca f bir kaldı. Demek ki arkadaşlar f bir eksi ikiye eşitmiş. O zaman f türev x fonksiyonu eksi dört x eksi iki olarak çıkar. Ve ben f türev biri bulmak istiyordum. X yerine bir yazarsam eksi dört eksi iki, cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuza bakalım. F bir x yerine hemen bir koydum. Burası arkadaşlar bire bir tane daha eklersem iki yaptı. Devamında da m eksi üç n var. Ve burası f türev bire eşit. O halde ilk başta f türev x'i bulacağım. dördü başa getirip bir azaltacak olursam dört tane x küp. üçü başa attım. Bir de önünde m varsa üç m oldu. Üssü bir azalt x kare. X'in türevi birdir. Katsayı eksi üç n olarak çıktı. Sabit sayının türevi zaten sıfır. E bundan sonra x yerine bir koyacak olursan eşitliğin sol tarafı dört artı üç m eksi üç n olarak çıkar. Eksi üç n'ler birbirini götürdü. dört ile üç m'nin toplamı iki artı m'ye eşit. Haliyle m'yi bu tarafa, dördü de öbür tarafa atarsam iki m eksi iki, m sayısı eksi birdir. D şıkkı. Çok sık geldiği için bence ezberlemekte fayda var. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'tir. bir bölü x'in karesini x üssü eksi iki gibi düşün. Eksi ikiyi başa at ve üstü bir azalt. Sabit sayının türevi de zaten sıfırdır. Bana f türev x'i verecektir. İkiler birbirini götürdü. X yerine bir yazacak olursan ilk taraf bir. birin eksi üçüncü kuvveti birdir. Eksi iki ile çarptım. bir eksi iki de B şıkkı. Türeve geçiş yapacak olursam x üssü bir bölü dört gibi düşün. bir bölü dördü başa at ve bir azalt.
Eksi üç bölü dört yapar. Burası x üssü bir bölü üç. bir bölü üçü başa at ve bir bölü üçten bir çıkart. X üssü eksi iki bölü üçe eşit. Kök x'in türevini zaten ezbere bil. Burası bir bölü iki kök x'tir. X'in türevi bir. E bir de önünde bir sayı var. Bu sayı da f bir'dir arkadaşlar. Bu bana f türev x'i verdi. Şimdi x yerine bir koyacak olursam türev fonksiyonunda burası aslında bir bölü dört, bir bölü üç, bir bölü iki eksi f bir eşittir. Haliyle benim ne yapıp ne edip f biri bulmam lazım. Bunun için de ana fonksiyonda x gördüğüm her bir kısma bir yazacağım gençler. Bunu yapacak olursam sol taraf f bir, sağ taraf üç tane birin toplamı üç eksi f bir olarak bulunur. Haliyle f birin iki tanesi üçe eşit. Dolayısıyla f bir bir buçuktur. Hemen sildim. Yerine üç bölü ikiyi yazdım. bir bölü ikiden üç bölü iki çıkartırsan eksi iki bölü iki eksi bir yapar. Artık payda eşitleyecek olursam üç, dört ve on iki ile genişlettim. yedi yaptı. on iki çıkartırsan pay kısmı eksi beş, payda ise on ikidir. Cevabımız A şıkkı. Birden fazla ifade yan yana çarpım durumunda ise türev alırken teker teker sırasıyla türev alacaksın. Türevini almadıklarını ise yanına çarpım olarak eklemen lazım. Ben şimdi x artı birin türevini aldım bir. Şimdi i ikinin türevini almışken diğerlerini almadım. Haliyle bunları hemen çarpım olarak ekledim. İlkini hallettim. Sıra geldi ikinciye. X kare artı birin türevi iki x'tir. Türevini almadığım bu ikisini hemen çarpım olarak yanına yazdım. iki de bitti. En son sıra geldi üçüncüye. X küp artı birin türevi üç tane x karedir. Türevini almadığım bu ikisini de hemen yanına ekliyorsun. X artı bir, x kare artı bir. İstenilen şey de f türev sıfır. X yerine sıfır yazacak olursan bir defa burası komple gider. X yerine sıfır yazsan burası da yine sıfırlanır. Dolayısıyla cevabımız bir çarpı bir çarpı birden A şıkkı. X küp artı birin türevini alacak olursan üç tane x kare, yanına ise ikinciyi yazıyorsun. X kare artı x dedim. Devamında ikincinin türevi iki x artı bir, en sonda birinci yani x küp artı bir. Düzenleyecek olursak üç tane x üssü dört, üç tane x küp. Bunu dağıtacak olursam iki tane x üssü dört, iki x, bir tane x küp. En sonda sabit sayımız birdir. Toparlayacak olursak beş tane x üssü dört, dört tane x küp, iki tane x, en sonda artı bir. Cevabımız D şıkkı. onuncu soruda bölüm türevini kullanacağım. Payın türevi iki x çarpı payda dedim. Eksi paydanın türevi çarpı pay bölü en altta da paydanın karesi olacak. İşte bu bize f türev x'i verecektir. İstenilen şey de x yerine sıfır yaz. X yerine sıfır yazarsam burası gider. Bu kısım iki olur. Önünde de eksi bir varsa pay kısmı eksi ikiye eşittir. Payda da x yerine sıfır yazarsam birin karesi de bir yapar. Cevabımız A şıkkı. F bölü G'nin türevini alacağım. Yani bölüm türevi çalışacak. Payın türevi üç x kare artı bir çarpı payda x küp eksi x artı bir eksi diyeceğiz. Bu sefer paydanın türevi üç x kare eksi bir çarpı pay yani x küp artı x eksi bir bölü paydanın karesi yani x küp eksi x artı birin karesini alırsan f'in türevini bulmuş olursun. Türevini aldıktan sonra sıfır için bunu hesapla. Yani x yerine sıfır koy. X gördüğün her bir kısma sıfır yazacak olursan burası bir yapar. bir ile biri çarptım, bir oldu. Bu kısım eksi bir. Eksi bir ile eksi bir çarparsan artı bir olur. Bir de önünde eksi varsa pay kısmı bir eksi bir oldu. Alt taraf ise sıfır sıfır birin karesinden bir yaptı. Haliyle cevabımız sıfır bölü birden sıfırdır. B şıkkı.
Bak şimdi x artı ikinin türevini aldım bir. Yanına buranın tamamını ekleyeceğim. X kare artı iki, x küp artı iki, en sonda x üssü dört artı ikiyi yazdım. Yalnız bu sefer arkadaşlar devamını yazmak zorunda değilim. Çünkü istenilen şey f türev eksi iki. Bir tanesi için hemen göstereceğim. Akabinde x kare artı ikinin türevini alacağım. E şimdi alacak olursam burası iki x yaptı. Türevini almadığım bu ifadeleri ise yanına ekleyeceğim. Yani bak x artı iki diye devam edecek. E şimdi sen f türev eksi ikiyi bulmak istiyorsun ya. X yerine eksi iki koysan içerisinde x artı iki çarpanı olduğundan dolayı burası ne yaptı? Sıfır eşit oldu değil mi? E burası sıfır ise çarpım durumunda komple gitti. E şimdi sen üçüncünün türevini aldığında burası üç tane x kare olacak. Yanında bu sefer türevini almadığın bu çarpanları ekleyeceksin. E içerisinde yine x artı iki olacak. Dolayısıyla yine ama yine x artı iki olduğundan burası yine sıfırlanacak. Keza bu işlemi dördüncü için tekrarladığında yine sıfır bulacaksın. Haliyle sadece bu kısımda x yerine eksi iki koysan cevaba ulaşabilirsin. Hemen sonuca gidecek olursam x gördüğüm her bir kısma eksi iki koydum. dört artı iki altı, eksi sekiz artı iki eksi altı. En sonda on altı artı ikiden on sekiz elde ettim. Bu üç tane sayıyı çarpacak olursan cevabımız eksi altı yüz kırk sekiz gelir. A şıkkı. Bu tarz sorularda içinin türevini almayı ihmal etme. Yani f türevi x'i şöyle yazabilirsin. üç başa geldi. Üstü bir azalttım. Ve en sonda arkadaşlar içinin türevi x eksi birin türevi de bir yapar. Haliyle f türevi x bu şekilde gelecektir. Bundan sonra bir kez daha türev alacak olursam ikiyi başa attım. E bir de önünde de üç varsa altı oldu. Üstü bir azalt. X eksi birin türevi yani içinin türevi de bir yaptı. Dolayısıyla cevabımız altı tane x eksi birdir. C şıkkı. Açıkça söylemek gerekirse bir önceki soruda içinin türevi çok da mühim değil gibiydi. Fakat bu soruda cidden önemli arkadaşlar. U üssü beş gibi düşünecek olursan klasik polinom tipi fonksiyon Üssü başa getir, bir azalt ve unutmaman gereken şey de bir de içinin türevi. Haliyle burası beş başa gelir. beş tane üstü bir azaltırsan buranın dördüncü kuvveti. En sonda gençler içinin türevi, yani dört x eksi bir ile de çarparsan f türev x'i bulursun. İstenilen şey de f türev bir. X gördüğüm her bir kısma bir yazacak olursam eksi bir artı bir gitti. iki üssü dört, on altı. Bir de bunu üç ile çarpacaksın. seksen çarpı üç, iki yüz kırk yapar. E şıkkı. Kök u'nun türevi arkadaşlar bir bölü iki kök u'dur. Unutmaman gereken şey bir de içinin türevidir. Yani bak şimdi x küp artı x'in karekökünün türevinde bir bölü iki kök aynısı, yani x küp artı x, devamında ise içinin türeviyle çarpacaksın. Yani çarpı dedim. X küpün türevi üç x kare, x'in türevi de artı birdir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız A şıkkıdır. Kök u'nun türevi çok sık karşımıza gelir. O yüzden ezberlemekte fayda var. bir bölü iki kök u çarpı u üssü diye yazacağım. Ve bak şimdi fx'i bana zaten vermiş. O halde f türev x'e geçiş yapmak için bir bölü iki tane kök u, yani iki tane x eksi bir, x artı bir kök içinde. Bir de arkadaşlar u üssü, yani bu sefer de bölüm türevi yapacağım. X eksi bir bölü x artı birin türevi, payın türevi bir çarpı payda x artı bir eksi paydanın türevi bir çarpı pay x eksi bir bölü paydanın karesi x artı birin karesi olarak yazdım. İstenilen şey de f türev iki. X gördüğün her bir kısma iki koy. Burası iki eksi birden bir yaptı. iki artı bir üç. X yerine iki koydum. iki artı bir üç. X yerine iki yazarsam bu kısım eksi bir. iki artı bir üç. Karesini aldığımda dokuzu elde ettim. Pekala, biraz düzenleyecek olursam ilk başta bu kısmı halledelim. Burası bir bölü iki bölü kök üçtür. Takla attıracak olursam kök üç bölü iki olarak yazdım. Sağ taraf ise üç eksi bir iki. Payda ise dokuza eşit. ikiler gitti. Dolayısıyla cevabımız kök üç bölü dokuzdur. C şıkkı.